Yumuşacık, istediğiniz iç harcını kullanabileceğiniz çok lezzetli bir poğaça tarifiyle geldim. Rulo poğaça. Ben peynir ve maydanoz koydum. Siz isterseniz patatesli harç yapabilirsiniz. Sucuk, kaşar da ekleyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Hamur malzemelerinin hepsini yoğurma kabına alalım. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur yoğuralım. Üzerine çok az zeytinyağı gezdirip hamurumuzu mayalanmaya bırakalım. Mayalanmış kabarmış hamurumuzun kenarlarından içe doğru alalım. Havasını almış olalım. Daha sonra 3-4 adet beze yapalım. Merdane veya oklavayla hamurumuzu açalım. Çok ince ve çok kalın olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. İç harcını koyalım. Ben açtığım bezeyi ikiye böldüm. Rulo yapalım. Yaptığımız ruloyu güzelce saralım. İstediğiniz kalınlıkta poğaçalarımızı bir kesici yardımı ile keselim. İki parmak kalınlığında yaparsanız bence ideal olacaktır. Kestiğimiz hamurları ters çevirelim. Hafif üzerlerine bastırarak düzeltelim. Daha sonra poğaçalarımızın hepsini yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizelim. Üzerine bir bez sofra ile kapatalım. Poğaçalarımızı 15 dakika tepsi mayası alması için bekletelim. Hafif kabaran, dinlenen poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı sürelim. Susam serpelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında poğaçalarımızı pişirelim. Fırından çıkınca sıcak poğaçaların üzerine tekrardan bez sofra kapatalım. 10 dakika daha bez sofranın altında dinlendirelim. Daha yumuşak, daha puf olacaktır. Bu bir püf noktasıdır. Dinlendikten sonra poğaçalarımızı servis yapabilirsiniz. Fazlasını derin dondurucuda poşetleyip saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp yiyebilirsiniz. Deneyenlerin ellerine sağlık. Afiyet olsun.